Arkadaşlar, bu benim kedim Duman, kaçıyor şu anda. Size bugün evimizin bahçesinin turunu yapacağım. Burada bir tane halı çiçeğimiz var. Çekimim çok iyi değil bu arada. O yüzden özür dilerim. Geliştireceğim. <laughs> Burada ayva var. Burada güller var. Burada adını bilmiyorum. Bir çiçek var ama şuradan kırmıştım ben bu çiçeği. Ondan sonra hallettik. <laughs> Şimdi burada falan da güller var. Bu şekilde. Burada bir tane kirazımız var. Bir tanecik kiraz yapmıştı. Ama o da kurudu. Burada böyle yeşilliklerimiz var. Bu yeşilliklerimiz yani normal tere, maydanoz, dereotu gibi şeyler, roka falan var. Bu arada bunlar çimen gibi görünüyor ama bunlar pırasa falan herhalde. Nane bunlar. İşte burada böyle çok güzel. Ben seviyorum burayı böyle. Burada da asmamız için yaptığımız bir böyle normalde asmaların böyle tutunduğu yerler vardır. Büyük, bayağı büyük olur. Ama bizim asmamız daha küçük olduğu için böyle bir parkur gibi bir yer var. Ama kime parkur? Benim kedim Duman'a parkur. Bu şekilde burada gül galiba <laughs> bu ya. Tam da bilmiyorum şu anda yani. Bunlar çileklerimiz. Bu şekilde. Bayağı çilek var aslında ama biraz yaprakların altındalar. Bu ahlat. Şu anda arkadaşım Firdevs'le çekiyorum. Aramızda 2 yaş var. Bu da goji berry. Goji berry'yi duyanlarınız olmuştur, duymayanlarınız olmuştur. Böyle küçük, çok küçük çileğin mesela çeyreği kadar oluyor. Çileğin çeyreği kadar oluyor. O çileklerin yani o kadar oluyor. Kıpkırmızı bir şey yani. Ama hem böyle bütün tatlar var gibi. Ekşi, tatlı, acı gibi böyle bir garip bir şey. Seviyorum onu da. Burada hurmamız var. Burada aslında tavuklarımız vardı ama tavuklarımız gittiler. Verdik çünkü artık bakamıyorduk. Başka arkadaşları da var zaten köyde. Onların yanındalar. Burada da bir tane civcivlerin kafesi. Zaten burada önceden güvercinler duruyordu. Ama artık durmuyorlar. Çünkü onları da verdik. Onların da arkadaşları var biliyor musunuz? Burada bir tane tek biten bir tane bakla var. Arkadaşları ama onlar kardeşleri değil. Burada karpuzlarımız var.
Bu şekilde. Burada marullarımız var. Marullar aslında daha fazlaydı ama bunları annem çıkardı. Yerine böyle karpuzlar ekti. Burada ıspanaklar var. Burada ıspanaklar var. Bu şekilde. Burada da baklalar var. Burada aslında tam şu gördüğünüz şu sopanın olduğu yanında bir şey var. Elma var. O elmanın olduğu yerde aslında şuradaki hurma kadar büyük bir hurma ağacı vardı. Buradakisini biz çikolatalı hurma diye almıştık ama çikolatasız hurma çıktı. Çikolatalı hurma zaten sert yendiği için biz onu kesmiştik. Ama çikolatasız hurma çıktı ve zaten ağaç kurudu. İki tane hurmamız olsa, cennet hurmamız olsa sevinirdim ama olmadı. Bu da bizim eriğimiz. Bu da anneannemde var. Anneannemden aldığımız bir erik. Burada bizim bezelyelerimiz var. Burada böyle karıklarımız var. Şu taraftakiler çok ilgilenmiyorum açıkçası. Burası çünkü annemlerin bahçesi. Şurayı da bilmiyorum. Ne ekildiğini tam olarak bilmiyorum. Çok bir bilgim yok. Özür dilerim sizle paylaşamadığım için. Burada bezelyeler. Gene şuralarda arkalarda baklalar var. Bu da komşumuzun evi. Bu şekilde baklalar var. Şimdi buradan geliyoruz. Şurada çok sevdiğim bir gül var. Bundan <laughs> pardon size biraz şey yaptım. Kamerayı çok tutamadım. Çekmeyi tam bilmediğim için. Özür dilerim. Çok takılmazsanız sevinirim. Burası şu şekilde benim bahçem. Şuradan şöyle. Şuradaki damlama hortumlarından sonra şu şekilde. Şöyle. Ha, bu şeftali. Bu da bizim şeftalimiz. Bunu biz dikmedik. Bu kendiliğinden ağaç olarak çıkmıştı ama çok mutluyum. Bu iyi ki de çıktı. Şeftaliyi severim ama alerjim var biraz. Şimdi ama gene de yiyebiliyorum. O şekilde değil. Tüyleri beni biraz kötü yapıyor. Dışında tüyleri oluyor ya onlar. İşte bu şekilde şeftali de dahil. Burası benim bahçem. Bunları aslında çok sevmiyorum. Yani bunları annemler bu bahçe benim olmadan önce ekmişlerdi. Bu arada bahçeme iki tane çiçek çeşidi istiyorum. O çiçek çeşitlerini buldum aslında. Bir tanesi aslında az ama bir tanesini daha düşünüyorum. Burada domateslerimiz var. Ne tür olduklarını bilmiyorum. Domates sadece, onları biliyorum. Şurada çeri domateslerimiz var. Beni en ilgilendiren yer burası. O küçük çeri domateslerden bahçeme ekmeyi planlıyorum. Çok güzel alabilir.
Evet arkadaşlar, bahçemiz bu kadar. Duman da zaten ilk 10 saniyede falan kaçtığı için çok gösteremedim. Ha bu arada Duman'ın cinsini merak ederseniz Duman British ve Tekir normal sokak kedi kırması bir hayvan. Çok tatlı. Onu da çok seviyorum. Bir tane de kara kedi arkadaşı var. Onu da çok seviyorum. O da çok tatlı. Çok iyi oyun oynuyorlar. İşte arkadaşlar bu şekilde kanalıma abone olup <laughs> Firdevs'i yakaladı kamerada. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş kapatıyorum. Videomuzun zaten süresi çok fazla da olmasın. Zaten bahçemizde bu şekilde bir şöyle bir görüntü alalım. Wow. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın. Yani izlediğiniz için, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu kalın. Görüşürüz.